Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere başka bir hatanın çözümünden bahsedeceğim. İlkin bu hatayı nasıl aldım onu size göstereyim. Kurulumu normal bir şekilde başlatıyorum. Normal şartlar altında bunlar size varsayılan olarak açıktır. Ben daha önce bu sorunu çözdüğüm için bunlar kapalı olarak geldi. Şimdi ben size normal bir şekilde gösteriyorum. Yani bunlar normalde size de tikte açıktır. Install'a bas-, bastığımda evet bu hatayı gördüm. Şimdi bu hatayı nasıl çözeceğiz? Onu size göstereyim. Direkt çözümünü göstereyim size. Kurulumu başlatın. Bu sayfaya geldiğinizde bunlar az önce hani dedim ya size varsayılan olarak size açıktı. Bunları kapatın. Bu tikleri kapatın. Bu tikleri kapattığınızda bunları indirmey-, e, hatayı almayacaksınız. Gördüğünüz gibi kuruluma başladı. Sorunun çözümü buraya kadar arkadaşlar. E, buraya kadar eğer, e, o tikleri kaldırdıysanız bu sorunla karşılaşmayıp direkt kuruluma atlayacaksınız. E, direkt diyorum çünkü normalde o tikler size bazı driverları indirmenizi istiyor, e, indirmenizi söylüyor. O tiklere bastığınızda hangi driver'ın kurulacağını siz seçiyorsunuz. E, peki biz bu driverları kurmadığımızda ne tür sorunlarla karşılaşırız? Bunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle oyununuz çöker veya işte kurulumda bir hatayla karşılaşırsınız. Peki, e, bu hata tam olarak nedir? Bu hata o driverların internetten yani sunucudan veri çekememesi hatasıdır. Bu büyük ihtimalle ya sizin internet bağlantınız yoktur ya da sunucuda hata vardır veya setup uygulamasında bir hata vardır. Ondan kaynaklanıyordur. Ee, peki bunu nasıl çözerim? Veya işte ben driverları kurmak istiyorum. O tikleri kaldırdım ama kurmak istiyorum. Orada gösterilen tüm driverları manuel olarak indirirseniz, e, neredeyse eşdeğerdir. O driverlar hangisiydi? Şimdi onları size göstereyim. Şöyle kuruluma devam ediyorum. Evet, driverlar burada. Mesela DirectX güncellemesi, C plus plus güncellemesi, bir de Microsoft Net Framework driverları. Şöyle yazarsanız mesela, e, Net Framework güncellemesi. Şöyle yazarsanız zaten ilk başta Microsoft'un, e, sitesi kendisi çıkacaktır. Ama, e, mesela burada hangisi yazıyor? üç nokta beş yazıyor. üç nokta beş. Microsoft'un kendi sitesinden indirebilirsiniz. Mesela burada indir dedikten sonra kur-, kurarsınız. Diğer güncelleme hangisiydi? Diğer güncelleme DirectX güncellemesiydi. Bunu da yapalım.
Yazdığınızda direkt Microsoft'un kendi sitesi çıkacaktır. Buradan indir dediğinizde yine bununla kurarsınız. Bir de bu C plus plus mesela iki bin sekiz S P bir X altmış dört. Bunu da yazabilirsiniz. Direkt yazabilirsiniz. Veya bunu, bu driver'ı bu, e, bu driver'ı nasıl daha önceden kurabileceğinizi ben başka bir videoda, önceki videoda anlattım. Onunla izleyebilirsiniz. E, onu atlıyorum. Bugünkü videonun konusu değil. Arkadaşlar çözüm budur. E, bu tikleri kaldırarak bu hatadan, e, es geçebilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ederim.